Vücudunuzu gerçekten tanıyor musunuz? Kilo, kas, yağ ve postürünüz hakkında doğru bilgilere sahip misiniz? Geleneksel yöntemler yalnızca yüzeysel veriler sunarken Visbody size derinlemesine ve bilimsel bir analiz sağlar. Günümüzde sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve fiziksel gelişimi doğru analiz etmek her zamankinden daha önemli. Ancak geleneksel yöntemler vücut kompozisyonunu tam anlamıyla değerlendirmek için yeterli değil. Visbody en ileri teknolojiyle geliştirilmiş 3 boyutlu vücut tarama ve biyoelektrik impedans analizi teknolojilerini bir araya getirerek vücut analizini hızlı, hassas ve detaylı hale getiriyor. Visbody sadece kilo ve yağ oranını ölçmekten çok daha fazlasını sunuyor. Kas kütlesi, yağ dağılımı, vücut su oranı, postür analizi ve simetri ölçümleri gibi kritik verileri saniyeler içinde analiz eder. Böylece bireyler sağlık ve fitness hedeflerini bilimsel veriler ışığında belirleyebilir, uzmanlar ise danışanlarına kişiselleştirilmiş rehberlik sağlayabilirler. Visbody'yi spor ve fitness merkezleri, diyetisyenler, fizyoterapistler, sporcular ve wellness uzmanları için vazgeçilmez kılan en büyük özelliklerden biri de kullanım kolaylığı ve hızıdır. Birkaç saniyede vücudunuzu detaylı bir şekilde analiz eder ve sonuçlarını anında görme imkanı sağlar. Eğer sağlığınızı bilimsel verilerle yönetmek, fiziksel gelişiminizi hassas ölçümlerle takip etmek ve en iyi halinize ulaşmak istiyorsanız Visbody ile tanışmanın vakti geldi.